Osmanlı tahtına bir gölge düştüğünde, doğuda yeni bir güneş doğuyordu. 1520 yılıydı. Yavuz Sultan Selim'in ardından tahta çıkan genç padişah henüz 26 yaşındaydı. Adı Kanuni Sultan Süleyman. Tarih onu Muhteşem Süleyman olarak tanıyacaktı. Saltanatı Osmanlı İmparatorluğu'nun zirveye çıktığı, ihtişamın ve gücün doruk noktaya ulaştığı bir dönem olacaktı. Kanuni sadece bir hükümdar değildi. Aynı zamanda bir şair, bir hukukçu ve bir sanat hamisiydi. Zihni, ilim ve felsefeyle yoğrulmuştu. Kalemi kadar kılıcı da keskindi. Döneminde Osmanlı İmparatorluğu, üç kıtaya yayılan geniş bir coğrafyaya hükmediyordu. Genç padişah, babasının fetihlerle dolu saltanatının ardından ağır bir yükün altına girmişti. Ancak o, bu yükü taşıyabilecek kudrette olduğunu kısa sürede kanıtlayacaktı. Avrupa, onun adını korkuyla fısıldarken, Doğu, gıpta ve hayranlıkla izleyecekti. Kanuni Sultan Süleyman, 46 yıl sürecek olan saltanatında Osmanlı İmparatorluğu'nu dünya tarihinin en güçlü imparatorluklarından biri haline getirecekti. Bu, onun hikayesi. Fetih ve zaferlerle dolu bir destan. Adaletin ve ihtişamın hüküm sürdüğü bir çağın öyküsü. Hazır olun, zira şimdi, tarihin tozlu sayfaları arasında muhteşem yüzyılın kapılarını aralıyoruz. Kanuni, tahta çıktıktan hemen sonra fetih politikasını sürdürdü. Babasının açtığı yolda ilerleyerek Osmanlı sancağını daha önce hiç olmadığı kadar uzağa dikti. Ordusunun başında sefere çıktı. Atının nal sesleri Avrupa'yı titretti. 1521'de Belgrad fethedildi. Bu zafer, Avrupa'ya açılan kapıları ardına kadar açtı. Kanuni'nin gözü şimdi daha büyük bir hedefteydi. Rodos şövalyelerinin elindeki Rodos Adası. 6 aylık zorlu bir kuşatmanın ardından Rodos da Osmanlı topraklarına katıldı. 1526'da Mohaç Meydanı'nda Macar ordusuyla karşı karşıya geldi Kanuni. Savaş, Osmanlı ordusunun ezici bir zaferiyle sonuçlandı. Macar Kralı II. Lajos, savaş meydanında can verdi. Bu zaferin ardından Osmanlı ordusu, Macaristan'ın büyük bir bölümünü ele geçirdi ve Viyana kapılarına kadar dayandı. Kanuni, sadece kara değil denizlerde de zaferler kazandı. Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, Akdeniz'de rakipsizdi. Cezayir fethedildi. İspanyol ve İtalyan kıyılarına korku salındı. Kanuni, Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirdi. Kanuni Sultan Süleyman sadece bir fatihten ibaret değildi. Aynı zamanda Kanuni lakabıyla bilinen bir hukuk reformcusuydu. Onun döneminde Osmanlı hukuk sistemi yeniden düzenlendi. Adaletin terazisi titizlikle kuruldu. Kanunname-i Ali Osman adıyla bilinen kanunlar derlemesi hazırlandı.
Bu derleme, Osmanlı İmparatorluğu'nun en kapsamlı hukuk metniydi. Vergi sistemi düzenlendi, ceza hukuku yeniden yapılandırıldı. Kanuni, adaletin herkese eşit şekilde uygulanmasını önemsiyordu. Din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit olduğuna inanıyordu. Halk arasında adalet timsali olarak anılıyordu. Anlatılır ki bir gün, İstanbul sokaklarında dolaşırken bir kadının ağladığını duyar. Kadın, oğlu haksız yere hapse atılan bir annenin feryadını dile getirmektedir. Kanuni, durumu hemen inceler ve gerçekten de bir adaletsizlik yapıldığını görür. Gencin serbest bırakılmasını sağlar ve sorumluların cezalandırılmasını emreder. Bu olay, Kanuni'nin adalete verdiği önemi gösteren sayısız örnekten sadece biridir. Section 4, Mimar Sinan'ın ustası, taş üzerine yazılan ihtişam. Kanuni dönemi, Osmanlı sanatının ve mimarisinin de zirveye çıktığı bir dönemdi. Mimar Sinan, bu dönemin en önemli mimari dehası olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Kanuni'nin himayesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun dört bir yanında sayısız cami, medrese, köprü ve su kemeri inşa edildi. Süleymaniye Camii, Mimar Sinan'ın şaheserlerinden biriydi. İstanbul'un yedi tepesinden birine hakim bir noktaya inşa edilen cami, görkemli kubbesi ve zarif minareleriyle göz kamaştırıyordu. Kanuni, Süleymaniye Camii'nin inşasına özel bir önem vermişti. Caminin inşaatında kullanılan malzemelerin en kalitelilerinden seçilmesini emretmişti. Rivayete göre, caminin temel kazısı sırasında çıkarılan bir hazineyi geri gömmesini emrediyor ve bu camiyi Allah'ın rızasını kazanmak için inşa ediyoruz, hazineye ihtiyacımız yok diyor. Mimar Sinan, Kanuni için sadece Süleymaniye Camii'ni inşa etmekle kalmadı. Şehzade Camii, Rüstem Paşa Camii, Selimiye Camii ve daha niceleri. Mimar Sinan'ın ellerinden çıkan bu eserler, Osmanlı mimarisinin zirve noktasını temsil ediyordu. Section 5. Haremin Gizli Bahçeleri, Hürrem Sultan ve Diğerleri. Kanuni'nin hayatında, savaş meydanlarındaki zaferleri kadar haremin gizemli dünyası da önemli bir yer tutuyordu. Hürrem Sultan, Kanuni'nin hayatının aşkını ve en büyük destekçisini temsil ediyordu. Hürrem, Ukraynalı bir cariye olarak hareme gelmişti. Güzelliği, zekası ve kararlılığıyla Kanuni'nin dikkatini çekmeyi başardı. Kısa sürede padişahın en sevilen eşi ve güvenilir sırdaşı oldu. Kanuni, Hürrem'e Haseki Sultan unvanını verdi ve ona politikada da söz sahibi olma imkanı tanıdı. Hürrem Sultan, Osmanlı tarihinde önemli bir figürdür. Güçlü kişiliği ve politik zekasıyla dönemine damgasını vurmuştur. Kanuni'nin fetihlerinde ve devlet işlerinde ona destek olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda hayır işlerine de büyük önem vermiş ve birçok cami, medrese ve imaret yaptırmıştır. Haremin gizemli dünyası, Hürrem Sultan'ın etrafında şekilleniyordu. Kanuni'nin diğer eşleri, cariyeleri ve çocukları bu dünyanın bir parçasıydı. Entrikaların, rekabetin ve güç savaşlarının yaşandığı haremde, Hürrem Sultan her zaman öne çıkmayı başardı.
Section 6. Altın Çağ'ın son nefesleri, bir devrin kapanışı. Kanuni Sultan Süleyman, 46 yıllık saltanatının ardından, 1566 yılında Zigetvar Seferi sırasında hayata gözlerini yumdu. Ölümü, Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük bir üzüntüye neden oldu. Cenazesi İstanbul'a getirildi ve Süleymaniye Camii'ne defnedildi. Kanuni'nin ölümüyle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı da sona erdi. Onun ardından tahta çıkan padişahlar, Kanuni'nin kararlılığına ve vizyonuna sahip değildi. İmparatorluk yavaş yavaş gerileme dönemine girdi. Ancak Kanuni'nin mirası yaşamaya devam etti. Onun döneminde yapılan kanunlar ve reformlar, Osmanlı İmparatorluğu'nda uzun yıllar boyunca etkili oldu. Fetihleri sayesinde imparatorluk en geniş sınırlarına ulaştı. Sanat ve mimaride yaşanan gelişmeler, Osmanlı kültürünün zirveye çıkmasını sağladı. Kanuni Sultan Süleyman, tarihin en büyük hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Saltanatı sırasında Osmanlı İmparatorluğu, gücünün ve ihtişamının zirvesine ulaştı. Adaleti, merhameti ve hoşgörüsüyle de bilinen Kanuni, halkı tarafından sevgi ve saygıyla anıldı. Section 7, Miras, Tarihin sayfalarında Kanuni'nin yeri. Kanuni Sultan Süleyman, tarihin sayfalarında silinmez bir iz bıraktı. Onun dönemi, Osmanlı İmparatorluğu'nun zirve noktası oldu. Fetihleriyle, kanunlarıyla, sanat ve mimarisiyle tarihe geçti. Bugün bile adı saygı ve hayranlıkla anılıyor. Kanuni'nin mirası sadece Osmanlı tarihiyle sınırlı değil, aynı zamanda dünya tarihinin de önemli bir parçası. Hukuk alanındaki reformları Avrupa hukuk sistemini bile etkiledi. Sanat ve mimaride yarattığı eserler, bugün bile milyonlarca insanı kendine hayran bırakıyor. Kanuni Sultan Süleyman, büyük bir hükümdar, bir kanun koyucu ve bir sanat hamisi olmanın ötesinde, aynı zamanda bir çağın tanığıydı. Onun hikayesi, gücün, ihtişamın, aşkın ve trajedyayı bir arada barındıran bir destan olarak yaşamaya devam ediyor. Tarihin sayfalarını çevirdiğimizde, Kanuni'nin ismi her zaman parlak bir yıldız gibi parlamaya devam edecek.